Merhaba arkadaşlar, Ekim ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı zamanda aynı anda ilişki seti açılımınızı da paylaşıyor olacağım. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Ekim ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunu da almak istedim ben, bırakmak istemedim. Destek alalım. Başak Burcu bu grubun sahibi dostlarımıza Ekim ayı için olabilecek en dayanışmacı kariyer mesajını sevgiyle talep ediyorum lütfen. Evet, ay, burada canlar çok güçlü bir senkronizasyon var ki koca bir döngüyü tamamlamış bir grup var burada. Kariyer yaşamı ile ilgili acı çektiği, sıkıntı çektiği, bunaldığı, belki bazıları ihanete uğradığı, yani burası zafiyet, yenilgi, acı, keder, yorgunluk, tedirginlik, stres, kaygı tamamını görüyoruz bu iki enerjide. Peki burada ne var? Gitme zamanı. Burada edinecek başka bir tecrübeniz kalmadı. Öğreneceğiniz her şeyi öğrendiniz. Bir alandan, yani bu şimdi bazıları için radikal bir değişim olabileceği gibi bazıları için de aynı kariyerin içerisinde farklı bir platforma geçiliyor olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirsin ama burada köklü bir değişim, dönüşüm döngüsünde olan bir grup var. Artık gitme zamanı, artık ileriye doğru bir şeyleri geride bırakarak size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, hisler, duygular, alışkanlıklar, düşünceler yeniden doğmak. İkinci bir şans kariyer yaşamınızda. Zorluklardan diriliyorsunuz, öyle düşünün. Küllerinizden tekrar var olacaksınız. Burada ne var? Dünya. Yani yine ve yine şu söyleniyor size. Artık koca bir döngüyü tamamladınız. Tebrikler, döngüyü tamamladınız. Artık yeniliklerle dolu, fırsatlarla dolu, taptaze, seçeneklerle dolu, şanslı bir döngüye geçme zamanı sizin için. Daha adaletli, daha renkli, daha canlı, daha dengeli bir döngüye geçme zamanı. Tekrar burada belirli dersler aldınız, belirli tecrübeler edindiniz. Artık o tecrübeleri süzerek, bütün ruhsal kavrayışları vesaireyi süzerek taptaze bir döngüyü aktive ediyorsunuz burada. Bugün burada böyle bir grup var. Yani bariz bir şekilde çünkü bu 5 kart bunları anlatıyor. Gelelim buraya, bunlara ilerleyelim. Şimdi Çok güzel, çok güzel. Şundan bahsetmek istiyorum. Burayı iki şekilde değerlendirelim. Şimdi birincisi, kimi için bu döngüde alanınızı savunmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Haklarınız ihlal edilmiş olabilir. Pasif agresif saldırılarla karşılaşmış olabilirsiniz. Alan ihlali açığa çıkmış olabilir özetle. Ama burada sizin güçlü bir varoluş olduğunuzu ve alanınızı suistimale açmamakla ilgili onurlu bir şekilde mücadelenizi açığa çıkarmış olduğunuzu görebiliyoruz. Bir. İkincisi, tekrar sizin inançları, hedefleri, karakteri, özü konusunda bu alanlarla ilgili tutku sahibi ve bunları koruyan, bunlarla ilgili güçlü bir şekilde ayakta duran ve varoluşunu sonuna kadar savunan bir enerjiye sahip olduğunuzu da görüyoruz burada. Yani burası bittikten sonra da inançlarını, hedeflerini, amaçlarını, karakterini, özünü, ruhunu güçlü bir şekilde, onurlu bir şekilde savunacak. Yani bu sürekli defans pozisyonunda olmanız gerekiyor, yorucu bir mücadele, bundan bahsetmiyorum. Sadece bu anlamdaki gücünüzü görebiliyoruz burada. Bu da çok önemli bir şey. En önemli ruhani güçlerden biri. Yaşamımızın tüm alanları, tüm çarklar kıymetlidir, değil mi? Yani ve kariyer yaşamımızda da, ilişkilerimizde de, sosyal ilişkilerimizde de, sağlığımız söz konusu olduğunda da, yeteneklerimiz söz konusu olduğunda da ruhani gücümüzün eşit derecede tüm alanlarda çalışması gerekir. Çünkü aslında bizi en zinde ve en farkındalıklı yaşamlar sürdürmemizi sağlayan alan ruhani alanımızdır. O yüzden bu ruhani gücü onurlandırın. Kendinizi bu anlamda onurlandırın. Kendinizi tebrik edin. Çünkü ben sizi tebrik ediyorum bu anlamda. Şimdi ilerleyelim. İlerleyişte güçlenmeye doğru ilerliyoruz. Fakat ilk etapta baktığımızda bazı seçenekleri değerlendireceksiniz. Bazı opsiyonları değerlendireceksiniz. Tatlı tatlı. Burası bolluk bereketin temel kapılarından biri. Çünkü elbette ki önce seçenekleri değerlendireceğiz. Elbette ki önce denge içerisinde yönetmemiz gereken konularla ilgili farkındalık sahibi olacağız ve akabinde onları sağlıklı bir şekilde yönetmeye başlayacağız. Şimdi bunlar neler olabilir? Zaman yönetimi ve yetenekleriniz arasındaki denge, iki ayrı yeteneğiniz arasındaki denge, efendim sosyal yaşamınız ve kariyer yaşamınız arasındaki denge ya da aile yaşamınız ve kariyer yaşamınız arasındaki denge. Bin bir türlü hali var buranın. Fakat burası bu denge sayesinde dönüşerek bolluk berekete doğru ilerlemeniz son derece mümkün. Ve yanı sıra belirli tohumlar, sabır, zaten sizin elementinize çok uygun bir duruş var burada. Halihazırda belirli tohumlar ekmiş olabilir bazılarınız ya da halihazırda bu yolculuk başladıktan sonra belirli sağlıklı tohumlar ekilecek olabilir.
Tohumlarınızın her zaman söylüyorum mahiyeti, özü, karakteri her zaman sevgi içersin, hizmete ve amaca odaklı olsun. Ne kazanabilirim değil, ne katabilirim olsun. Öyle olduğu sürece korkacak hiçbir şey yok. Öyle olduğu sürece önce sizin iç dünyanızda vicdanınızı doyuracağı için bu durum ruhunuza hizmet edeceği için yüreğinize, ondan sonra bütüne de şifa olacaktır ve akışta kalmanızı sağlar. Çünkü burası sabırlı olmanız gereken alan. Burası büyümeye doğru ilerlediğiniz alan ama halen daha hasadı almamışsınızdır burada. Fakat ufak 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 artık kıpırdanıyordur ve gelmeye hazırlanıyordur hasat. Burası adanmışlık, sevgi, umut, emek, çaba. Burayı doğru gıdalarla bu tohumları beslediğinizde bolluk, bereket dolu bir şekilde evrene katılmak üzere olduklarını anlatan enerji var burada. Çok da güzeldir burası, tatlıdır. Ben severim. Yani benim de ayım oğlak olduğu için toprak elementine çok hakimim alanımda. En az sizin kadar toprak elementi sayılırım. Çünkü ay çok önemli bir gezegen biliyorsunuz duygu alanımda. Sonuçta toprak elementinin o odaklılığı, kararlılığı, disiplini, etik, ahlaki duruşu bende de var. Bu sizin yapabileceğiniz bir eylem. Açığa çıkarabileceğiniz bir tutum. Burada sabrınızı gösterin. Burada dişil enerjiyi açığa çıkaracaksınız. Sabır, sükunet, adanmışlık. Çünkü biz süreç yasasıyla ilerliyoruz burada. Gözümüzü sonuca dikemeyiz. Çünkü hasadımızı zamanından önce toplarsak tatsız tuzsuz olacaktır, değil mi? Bekleyeceğiz birazcık, besleyeceğiz güzel güzel. Ondan sonra olabilecek en olgun, en lezzetli haline geldiğinde işte 9'da, 10'da toplarsınız hasadı. Burası 7. Burası besleme, büyütme, büyüme ama yine de büyüme, genişleme prensibi var burada. Bazen göremiyorsunuzdur ama toprağın altında kıpırdanıyordur hasat. O yüzden sabırsızlığa kapılmamanız gerekir bu aşamada. Buraya geldiğimizde şimdi iki kartta da şöyle bir durum var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi temelde genel anlamda kolektifte şu şekilde özetleyebiliriz. Kariyer yaşamınızla ilgili duygusal anlamda artık köklendiğiniz ve daha dengeli hissettiğiniz bir döngü başlıyor olabilir. Bazıları çocukluğundan beri hayalini kurduğu bir işi açığa çıkaracak olabilir, mesleği, yeteneği. Çünkü burası nostaljik bir yapıya sahiptir. Kökleri geçmişe dayanan bir nostaljiyi anlatıyor olabilir. Efendim, kimi aile yadigarı bir işi tekrar canlandıracak olabilir. Bütün bunlar olabilir mi? Olabilir.
Ama aynı zamanda burası ebeveyn arketipidir. Aranızda bazı dostlarımız dayanışma, eğitmenlik, toplumsal hizmetler, işte insanların duygularını, insanlarla dengeli duygu alışverişini açığa çıkaracak ve duygusal anlamda besleyecek, onları dengeleyecek bütün mesleklerde başarılı olabilecek bir grup var burada. Şimdi bunun yanı sıra konuşamadı. Bir de buraya bakalım. Şu artık bir kere kesinlikle güçleniyorsunuz. Neden? Zaten burada öyle basiretli bir varoluş var ki kendisine hizmet etmeyen, yolculuğu sırasında ayağına dolaşabilecek, insan, olay, döngü, inanç kalıbı, davranış kalıbı, alışkanlık, her ne varsa size hizmet etmeyen toksik bir kariyer enerjisi, şu bu, işte burada burayı kesip atabilme basiretini görüyoruz burada. Kılıç gördüğünüz an bireylerin kesip atabilme, sağlıklı bir şekilde temizlik yapabilme ve dolayısıyla arınarak, arınma sonucunda açığa çıkan zihinsel berraklık, açığa çıkan berrak görüş açısı, kristal bir görüş, farkındalık, bilgelik, bunların tamamı açığa çıkar burada bir. İkincisi lisan gücü vardır burada. Kariyer alanınız ne olursa olsun artık kendinizi akıcı ve doğru bir biçimde ifade edebildiğiniz, karşılığında doğru bir biçimde anlaşılabildiğiniz, kendinizi adaletli, gerçekçi, net, objektif bir şekilde lisan kabiliyetiyle, bu tür bir lisan kabiliyetiyle izah edebildiğiniz, ifade edebildiğiniz bir döngü. Şimdi iletişim çok önemli bir çark değil mi hepimizin? Kariyer yaşamımızda, sosyal yaşamımızda, aile yaşamımızda da iletişim önemli bir çark. Bu anlamda güçleniyor olmak elbette çok güzel bir şey. Ama yanı sıra tekrar şunu da belirtelim. Aramızda mentörlük, danışmanlık, motivasyon konuşmacılığı, öğretmenlik, eğitmenlik vesaire, yaşam koçluğu, şifacılık, bunlarla uğraşacak dostlarımız varsa burası bilgelik boyutlarından biridir. Burası insanların sizin o duru, bilge, farkındalık dolu görüşlerinizden faydalanarak yön tayin edebilecekleri bir enerjiyi de açığa çıkarabileceğinizi anlatır. Ekleyelim, kolektifte çok fazla insan izliyor. Nihayetinde sizi yoran, sıkan, artık geride kalması gereken döngüsünü tamamlamış bir döngüyü tam anlamıyla geride bırakıp güzelliklerle dolu bir döngüyü açığa çıkarıyorsunuz. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.